Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arzum Okka kahve makinesi tanıtımıyla geldim. Uzun yıllardır bu kahve makinesini kullanıyoruz ve oldukça memnunuz. Şimdi sizlerle kahve makinesinin detaylı özellikleri de inceliyor olalım. Bir taraftan da kahve yapmaya başlayalım. Kahvesinin tadı da gerçekten güzel ve başarılı oluyor. Ben sade Türk kahvesi içiyorum devamlı ve oldukça lezzetli yapıyor. Evet, diğer bütün detaylı özelliklerine geçiyorum hemen. En çok beğendiğim özelliği tek seferde sekiz fincan kahve çıkarıyor. Ölçüsüne göre dokuza kadar da zorladığımız oldu ve gayet de güzel bir şekilde yaptı. Taşmaması için emniyet sistemi mevcut. Ağır ateşte ideal pişirme özelliği de ekstra mevcut ve gerçekten bence bu özelliğinden dolayı kahveleri gayet oldukça lezzetli yapıyor. Şu anda da kamerada gördüğünüz gibi. Evet, düğmesine basarak kahveyi pişirme işlemine geçiyoruz. Siz almak isteyenlere tavsiye ederim. Bu kahve makinesini mutlaka alabilirsiniz. Gerçekten başarılı bir kahve makinesi. Sizi üzmez. Temizlemesi de gerçekten pratik. Hemen bir sünger yardımıyla haznenin içerisini kolayca her, her tarafını yıkayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamadık. Biz her tarafını gayet güzel bir şekilde yıkıyoruz. Kahve makinesinde sesli ve ışıklı uyarı sistemi de mevcut. Kahvelerimiz piştiğinde sizi uyarıyor ve hemen servis yapıyoruz. Kahveleri bol köpüklü oluyor bu arada. Çift akıtma cezvelisi ile de size rahat bir döküm kolaylığı sağlıyor. İster sol elle ister sağ elle rahatça servis yapabiliyorsunuz. Evet, burada da gördüğünüz gibi kahvelerimiz pişmeye başladı ve hemen uyarı veriyor zaten. Hemen kahvesini de servis yaptık ve sizlere kahvesini de muhakkak göstermek istedim. Bol köpüklü ve oldukça lezzetli bir kahve oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.